Kimse yok.
Nasıl yani?
Basbayağı işte hiç kimse yok.
Aa, sahiden de kimsecikler gözükmüyor.
İyi de ya nasıl olur? Deli olacağım vallahi.
Baba, bizimle alay eden her kimseye ona gününü göstereceğim. Gel şunu arayalım.
Ya saçmalama oğlum, gir içeri. Bu saatten sonra böyle ucuz kahramanlığın hiçbir anlamı yok. Aa.
Sadıkçım sen de kapat artık kapıyı. Bak kızlar huzursuzlanıyor hayatım.
Tamam şekerim, kapatayım. Oğlum gir içeri. <clears throat> Çocuklar bakın, yani korkacak bir şey yok. Yarın biz işe, siz de okula gideceksiniz. Hadi bakayım yataklarınıza gidin hadi.
Ben sizinle yatabilir miyim?
Yatabilirsin tatlım.
Abicim?
İyi gel. Sen de benim yanımda yat. Hadi. Bir dur.
Hey! Kim var orada? Kim var orada diyorum?
Ya kardeşim manyak mısın sen? Niye kapıyı çalıp çalıp kaçıyorsun?
Oğlum, gördüğün gibi kimse yok. Sen kiminle konuşuyorsun Allah aşkına?
Baba, kapıyı çalan her kimse buralarda bir yerde olduğuna eminim. Çünkü kimse bu kadar kısa sürede kapıyı çalıp ondan sonra kaçamaz. Ben buraya bakıyorum.
Oğlum dur.
Anne, ya ben inanmıyorum ama yani gerçekten ruhlar, cinler, periler falan var mıdır?
Tam adamına sordun.
Ya kızım saçmalama Allah aşkına ya. Biri bizimle dalga geçmeye çalışıyor, hepsi bu.
Abi.
Sus.
Ay.
Tamam tamam, kimse yok. Hadi hadi içeri hadi.
Hadi kızlar.
Oğlum gir içeri.
Tamam baba, geliyorum. Ya uyku uyku kalmadı bende. Sabaha kadar oturup burada nöbet tutacağım. Görün bakın bir daha gelecek. Ama bu sefer onu yakaladığım gibi ağzını burnunu.
Burada benden başka hiç kimse beklemeyecek, tamam mı? Gidip yatağına uyuyacaksın, o kadar.
Uyku olayı bitti baba, yok oldu. <laughs> Sayesinde sınava uykusuz gideceğim. Ben de seninle buradayım.
Hayır Cem, yarın okulunuz var. Hepiniz uyuyacaksınız. Kızlar siz de annenizle yatacaksınız, tamam mı? Ya, şekerim sen de uykusuz kalma, sen de yat.
Ya hepimiz burada yatsak?
Evet ya baba, hem seni yalnız bırakmamış oluruz.
Çocuklar fazla uzattınız ama korkacak bir şey yok diyorum size, hadi.
Hadi, hadi.
Betüş dur sen açma! Ne oldu?
Akıl alır gibi değil. Dışarıda kimse yok. Peki ama bütün gece bizim kapımızı kim çaldı?
Ay kusura bakmayın, uyandırmak istemedim ama dün anahtarımı burada unutmuşum. Aa, niye herkes burada uyuyor? Yoksa sizin evde de mi dün gece bir şeyler oldu?
Ne oldu? Başka nerede bir şey oldu ki?
Delinin biri sabaha kadar bizim kapı zilimizi çaldı durdu Betüş Hanım. Bir Ali bakıyor, bir ben bakıyorum. Gelen giden kimse yok. Gözümüze bir lokma uyku girmedi. Sabahı sabah ettik. Ben de kalktım erkenden buraya geldim.
Çok iyi etmişsin. Aynı şey burada da oldu.
Aa!
Daha yeni daldılar. Bir saat falan oldu. 15 dakika bile uyusalar kârdır. Gel mutfağa geçelim. Bence kesin onun da başına bir şey geldi.
Katılıyorum. Yok. Kimse Periliçe'ye böyle bir şey yapmaya cesaret edemez.
Peri değilse eder.
Ya da aptal bir peri ise.
Ya da doğmamış ve kuralları bilmeyen bir peri bebekse.
Betüş çok haklı. Toprak Eda'nın karnındayken...
Aa, niye bu daha önce bizim aklımıza gelmedi?
Olup bitenlerden kafa mı kaldı Dudu?
Biri beni bu hale getirdi. Aşağıya bir sokağa bıraktı. Geriye zor döndüm.
Ya neredesiniz ya? Her yerde sizi arıyoruz. Okulda çok garip şeyler oldu. Abim durup dururken Tuğçe'yi öptü.
Kesin bu da onun işi.
Kimin?
Bu da kim?
Benim, Periliçe.
Çocuklar hazırlıklı olun. Dudu'nun oğlu doğmadan bunları yapıyorsa doğduktan sonra hapı yuttuk demektir.
Bunların hepsini bebek dayı mı yaptı?
Evet hayatım ama siz şimdi çabucak okula dönüyorsunuz. Hadi.
Biz de dağılıp karnımdan kaçan oğlumun peşine düşelim.
Hadi.
Ya nerede kaldı bunlar? Şu sınıfın haline bak, çok korkutucu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bütün okulu çözüp derse girmeden önce abimin durumunu düzeltiyoruz. Tamam. 1, 2, 3 deyince sen dünyayı abimin yanına, ben de Tuğçe sınıfına göndereceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
1, 2, 3.
Her şey eskisi gibi olmuş mudur?
Şimdi olacak. İşte şimdi oldu.
Bütün bunları ne diyorsun Çilek?
Başımızın belası bir dayımız olacak diyorum.
Bebek dayı.
Bebek ama şeytan.
<laughs>
<laughs> Aynı senin bebekliğin.
Ondan bugün benim burnum sıkıp durdu.
Doğsa da görsek.
Ben de kime benzeyeceğini çok merak ediyorum. Belki de benim gibi zenci olur.
Bence dedeme benzeyecek. Hı? <laughs> Yok canım, insan haline demek istedim.
Bu ses ne?
Bizim sınıftan geliyor. <gasps> Buket'i unuttuk. Buket! Ne oluyor burada?
Çilek!
Uf, korkudan öldüm. Neredesiniz?
Kim geliyor? Bilmiyorum.
Kim gülecek? Dayımız gülüyor. Hı? Neredesin bakalım?
Çabuk ortaya çık.
Bize bu yaptıkların yüzünden Periliçe sana ceza verebilir, biliyor musun? Anne!
Korkma, daha doğmadığı için silüet gibi görünüyor.
Silüet değil, silüet. Çabuk anneanneme geri dön ve doğana kadar usludur. Yoksa dünyaya geldiğinde kimse seninle oynamaz.
Evet, oynamaz.